Söyledi. Allah Resulü namaza durdu. Uzun uzun da namaz kıldı. Namazdan fari olunca Hazreti Ayşe validemizin yanına geldi. Baktı ki Hazreti Ayşe validemizin rengi kaçmış ve soluğu da sık sık alınmaya başlamış. Göğsü inip kalkıyor, inip kalkıyor. Bir hal olmuş kendisine. Peygamberimiz, ne oldu ya Ayşe sana? Ya Resulallah, az evvel dedikleriniz bir gecede mi yapılacak? Bunun korkusu beni bu hale getirdi. Bir hatim indirmeden, bir hac umre yapmadan, peygamberlerin şefaatini kazanmadan, anne babanın rızasını almadan yatağına girme. Hazreti Muhammed böyle söyler. Bunlar da yapılmadan olur mu? Behemhal yapılacak. Ama bir gecede nasıl yapılacak? Bunun korkusu beni bu hale getirdi. Cenab-ı Peygamber tebessüm buyurdu. Müslümanlar merkep anırır gibi gülmezler. Tebessüm ederler. O keferetül fecerenin uydurduğu bir laftır. Merkep anırır gibi gülmek, iki okka pirzola yemek gibiymiş. Bunun gerçekle hiçbir alakası yok. İslam vakar dinidir. Tebessüm buyurdular. En çok güldükleri dişleri görünürdü. Sallallahu aleyhi ve sellem. Örnek o. Model o. Tip o. Ona ne kadar yakınsan Allah'a da o kadar yakınsın. Ondan ne kadar uzaksan Allah'tan da o kadar uzaksın. Ya Ayşe, üç ihlas bir hatmi şeriftir. Ya efendim ihlas, elhamdülillah her gün en az 100 adet okuyoruz. Hele 11'er de namazlardan sonra okuyorsak 150-160 olur. Bir de büyüklerimizin emrettiği gibi kapımızdan çıkar çıkmaz, sokağa ilk adımımızı atar atmaz Eûzü Besmele çekip 11 İhlas okuyup bütün şühedaya bağışlayıverirsek 160-170 tane İhlas-ı Şerif bir günde okumuş oluyoruz. Zira büyüklerimiz diyor, bizim vatanımız şehit kanlarıyla yoğrulmuştur.
Günde kim bilir kaç tane şehidin yüzüne basıyorsun. Bu vebalden kurtulmak için 11 İhlas bir Fatiha onların ruhuna gönder. Kabristanda da böyledir. Mecburen kabirler üzerine basılacak olursa derhal 11 İhlas-ı Şerif onların ruhlarına okuyup bu vebalden kurtulmalı. İhlas-ı Şerif'in kalbi nurlandırma hassası vardır. Bu nedenle kainatın efendisi 3 İhlas bir hatmi şeriftir ya Ayşe. Yatmadan bunu oku. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tesbihatı sana bir haçla bir umre sevabı kazandırır. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Namazlarımızda da okuyoruz bu duayı. Yatmadan bunu da okursan anne babanın hakkını helal ettirmiş olursun. Ve her sohbetimizde okuduğunuz salavat-ı şerife kardeşlerimiz de bellesin, onlar da okusun diye. Allahümme salli ala Muhammedin ve Adem'e ve Nuh'in ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain. İşte bu salavat-ı şerifeyi de okuyacak olursan bütün peygamberlerin şefaatlerine layık olursun buyurdular. Ne kadar müfit, ne kadar özlü, ne kadar kısa, karşılığı da ne kadar büyük. Bu nedenle Rabbim inşallah bizi daima hayırlı şeylerle meşgul etsin. Dillerimizi Rabbin rızasına uygun sözler söylemek, gözlerimizi Rabbin rızasına uygun bakışlarla zinetlendirmek, kulaklarımızı Rabbin rızasına uygun sözler işitmekle, dilimizi Hakk'ın kelamını okumakla, söylemekle, Hakk'ın rızasını ilan etmekle zinetlendirsin. Ayağımızı cami kapısını bilmesi için, kullanması için halk etsin. Öyle diyor şair, bir ayak ki cami kapısı nedir bilmez, sen onu kes, caminin kapısına as diyor. İyi öğrensin. Ya.